Cahiliyeden gelen bir kardeşinizim sevgili kardeşlerim. Bugüne kadar olan ömrümün yarısından fazlasını cahiliyenin zifiri karanlığında ve bataklığında geçirdim. Ta ki alemlerin Rabbi olan Allah Celle Şanuhu bu fakiri hiç doğru dürüst farkında bile olmadan arayışındaki ciddiyetin ve samimiyetin mükafatı olarak ayetle şereflendirip müminlerin saflarına katıncaya kadar. Cahiliyemde hayatın sol cenahında siyasi terminolojiyle, siyasi ifadesiyle sol cenahında yer aldım. Rabbimiz hidayetle şereflendirdiği zaman, mübarek Kur'an'ın elhamdülillah aydınlığıyla aydınlandığı zaman zihnim ve aklım ve nefsim terbiye görüp inşallah özgürleştiği zaman beni en çok sevindiren, en çok mutlu eden şeylerden biri şuydu. Elhamdülillah artık müminlerin saflarındayım. Allah'ımıza nihayetsiz şükürler olsun ki o bizi birbirlerinin kardeşi ilan etmiş. Biz muazzam bir ailenin fertleriyiz. Değil mi ki adımız ümmeti Muhammed'dir. Bir annenin doğurduğu çocuklar gibi yakınız birbirimize. Muazzam bir kardeşlik içindeyiz. Birbirimize kırgınlık yok, üzülmek yok, dayanışma var, sevmek var. Birlikte birbiri için tereddütsüz canını verebilme, tereddütsüz malından fedakarlık edebilme, sahip olduğu her şeyi rahatlıkla paylaşabilme, kucaklaşma, bunlar var. Şimdi bu hengameden kurtulup, bu deli gömleğinden kurtulup İslam kardeşliğinin bahtiyarlığını yaşayacağım. Çok ama çok coşkuluydum. Hiç bilemezdim ki bu kadar ayrılık gayrılık kardeşliğin esas olduğu bir dinin içine sızmış. Hem de ne zamandan beri. Sevgili kardeşlerim, herkes her şeyin farkında. Biz bir araya gelmedikçe bu kan akmaya devam edecek. Batıl batıya yüklenmenin hiçbir manası yok. Onların işi bu. Onlar zaten böyle davranacaklar. Ya biz bugüne kadar artık bıçak kemiğe dayanmış olduğu şu noktada yalvarıyorum Allah aşkına. Cemaat mensubiyetiniz, tarikiniz, siyasi partiniz neyse artık, ne olursa olsun elhamdülillah Müslümanım diyen herkes, bunu demek kafidir. Kelime-i şehadeti telaffuz etmiş olmak kafidir. Bunu diyen herkesten yalvarıyorum. Lütfen sevdiğiniz, önder bildiğiniz kişilere deyin ki Allah rızası için bir araya gelin. Yeter. Bir araya gelmek zorundayız. Bir araya gelmediğimiz sürece bu iş bitmez. Birbirimizin farklı yaklaşımlarından dolayı kalplerimizi kıramayız. Birbirimizin farklı yaklaşımlarından dolayı sırtlarımızı birbirimize dönemeyiz. Hepimiz ayrı ayrı bir şeyler yapamayız. Birlikte yapacağız bunları. Mümin müminin eleştirisinden korkmaz, çekinmez, usanmaz. Bilakis memnun olur. Söyleyin, anlatın, dile getirin.
Yetmiyor mu bu kadar facianın yaşanması? Kur'an'ın ifadesi olan kardeşlikten bahsediyor. Tavrı leyyin, kavli leyyin kullanmak için bütün özenini ortaya koyuyor. Biz daha birbirimize karşı kavli leyyin kullanamıyoruz. Biz birbirimizi tekfir etmekten Allah muhafaza haşa tövbe adeta zevk alıyoruz. Birbirimizi beğenmemek hak mıdır? İstediğimiz her yol açık. Sırat-ı mustakim. Sırat-ı mustakim yeterince geniş. Biri oraya ucundan yürür, biri bu ucundan yürür. Biri ortasından gider. Kimi kol kola gider, kimi yan yana gider. Ama aynı sırat-ı mustakimin üzerindeyiz. Saçma sapan ayrıntılar yüzünden Yahudileşmiş bir Müslüman olmaktan Allah'a sığının. Bu ayrılık gayrılık nedir diye bize sorduğunda biz ne yapacağız? Siz hiç mi mübarek Kur'an'ı okumazsınız? Sakın onlar gibi olmayın ki paramparça bölünmüşlerdir kendilerine hidayet nasip olduktan sonra. Her biri kendi söylediğinin en güzel olduğuna, en doğrusunu yaptığına kanaat getirmiştir. Sakın onlar gibi olmayın diyen ayet-i kerimeyi biz ne yapacağız Allah aşkına? Aman Allah aşkına sevgili kardeşlerim. Lütfen, başka bir yolumuz yok artık. Yol bitti. Bitti artık. Bitti artık bu işler. Rica ediyorum.